Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama Trial oynuyoruz. İlk dünya ilginç. Aa, ilk indirdiğimde böyle değil de. Markete bakalım. Soyunma odası. Niye çıkmıyorsun? Neyse. Oyna. Bu dünyaya gir. Bekliyoruz. Aa, yeni e, zombi zombi devi var. Vallahi zombi devi. Yalnız ben bu burada yaratıcıya geçemiyorum çünkü bütün oyunları indirmem lazım. O da zor. Ama şurada zombi zombi devi gördüm. Aa, abi zor, burada da zombi at var. Aynen, zombi devi, zombi at. Evet. <laughs> Son ben burada kalmıştım. Yap. Kazmam kırılacak artık. Kazmam. Bu kırılacak artık. Çok az kaldı. Ben yavaştan birazdan uyarım. Uyuyorum. Uyuyacağım. Tabii burada yatak vardı. Şunu da al. Uyuyayım artık. Allah'ım ne olur zombi çıkmasın. Kendime illa yeni bir kazma yapmam lazım. Bayağı toplamam lazım.
Evi hazırlamalıyım. Şimdi evet. Tabii odun toplamam lazım. Onu da buradan alalım. Eğer bu, bu tip serilere gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ama da şimdilik ismini sö- söylememi merak ediyorsanız, evet benim adım Tuğrul'dur. Tuğrul'dur arkadaşlar. Şimdi şöyle birkaç tane daha odun alalım ki iki tane lazım olur belki. En son güncellemede bunlar gelmişti. Ve bu. Zaten merak ettim. Şimdi bir de kazma için üç tane şey lazım. Evet. Ev gitti ev. Evi çökerttim. Arkadaşlar. <laughs> Komik değil mi? Ev, ev, ev gitti bayağı. Evi söktüm. So. De kazmayla taş alalım. Artık yavaştan taş eşyaları taşımam lazım.
Şimdi birazcık daha taş. Arkadaşlar burada tam iki tane kilise var. Bak bir ve iki. Yani normalde çıkması yüzde kaç bilmiyorum. Ama unuttum. Yalnız kilise yukarı çıksam olur. Aslında olur. Daha sonra geri gelirim. Biraz maden yapmak istiyorum ama istemem pek. Ya demirci buradaymış. Demircisi buradaymış. Niye o kadar uğraşmışım? Bakalım. Oy. Oy adamım fena. Ekmek aldık. Evet ya. Tam istediğim gibi. Yalnız Mehmet'e soyacağım ama tahılları da alalım. Ya da almayayım mı? Alayım, almayayım ya, almayayım. Demir çıktı en azından. Ben elmas bekliyordum. Evet. Abi yukarıda da bir yer var. Bunda çıkabilirim. Ama da şöyle yapmam lazım. Lava Arkadaşlar, video biraz uzun oldu ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.